Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel bir villa sunumu için geldik. Tam İnönü Bulvarı'nın üzerinde 5+1 özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli, panjurlu, sineklikli. Şimdi hep beraber villamıza doğru gidelim. Öncelikle villanın bahçe kısımları falan tanıtalım. Burada en güzel şey nedir biliyor musunuz? Yoldan çok yüksek. Yoldan yaklaşık 6 basamakla çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Basamaklar da gayet güzel yapılmış. Hemen çıktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu alan nedir? Ben öncelikle onu söyleyeyim. Burası bizim havuz alanımız değerli arkadaşlar. Çünkü imar yönetmeliğine aykırı olmasın diye havuz yapılmış, fayansları döşenmiş, üstü kapatılmış şu anda. Çünkü iskan alındı evimizin. Belediye havuza biraz müdahale ettiği için havuzu genel olarak Didim'in genelinde ruhsata işlemiyorlar. Dolayısıyla mevcut villamız da ruhsata işlemeden havuz yapılmış. İskan alındıktan sonra üstü açılacak. Tabi binanın dışına baktığımız zaman siyah granit malzeme kullanılmış. Dediğim gibi üst katta da montalama yapılmış. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi hemen burada da aplik lambalar yerleştirilmiş. Binanın üst cephesinde de kamera sistemlerimiz hazır. Peyzaj alana baktığımız zaman çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Ortada da bir palmiye ağacı yerleştirilmiş. Etrafında da stavize taşlar, beyaz stavize taşlarla yapılmış. Geri kalan yerlerinde de karo taşlarından yapılmış. Villamız bitişik nizamdır değerli arkadaşlar. İki tanedir. İkisi de birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla Sinan şuradan gösterebilir misin? Hemen. Dolayısıyla burada da deniz manzaramız net bir şekilde gözüküyor. Yani bahçe katından bile denizi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda odaların içerisinde de denizi görebiliyorsunuz. Bir de terası daha farklı, güzel bir şekilde denize bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi granit malzemelerle kaplı. Diğer villayla aramızdaki bölmeyi de istenilirse duvarda örebiliriz ama burada limon çamları dediğimiz çamlarla izole etmiş. Tabi bunlar 1-2 sene içerisinde daha da yükselecek. Binanın dış cephesinde siyah granit ve üstü de antresit renginde boya kullanılmış. İçeriye doğru gidiyoruz değerli dostlar. İçeriye doğru gidince bakalım bizi neler bekler. İçeriye girdiğimizde villamız akıllı sistemle yapılmış değerli arkadaşlar. Hemen çelik kapımızı kapatıyoruz. Tabi iyi bir holle karşılaşıyoruz. Merdiven altına baktığımızda el yüz yıkama yeri, bir klozet alanı yerleştirilmiş. Gayet güzel, gayet şık. Tabi salon kısmına gidiyoruz şu anda. Panjurlar kapalı gördüğünüz üzere. Ön tarafta zaten havuz alanına çıkıyoruz buradan. Buradan da bahçeye çıkışımız var. Karşı tarafta da televizyon ünitesi yapılmış. Televizyon ünitesinin arkasına granit malzemelerle kaplamış. LED ışıklar verilmiş tabi. Spotla lambalar, ortadaki avize gayet güzel, şık. Zemin döşemeye baktığımızda değerli arkadaşlar 120-60 porselen seramik mermer görünümlü porselen seramik döşemiş.
Mutfağımız kısmen ayrı gibi, yani gömme bir mutfak şeklinde. Mutfak kısmına baktığımızda buzdolabı alanı, tabi bankoya baktığımızda bankoda da siyah granit malzeme kullanmış, çelik evye kullanmış. Evyenin karşısında da güzel bir pencere yerleştirmiş, havuza cephe değerli dostlar. Tabi burada kiler tarzında güzel şeyler yapılmış, modern yapılmış. Set üstü ocak yerimiz, dablumbaz yerimiz, fırın, mikrodalga, lake malzemeden yapılmış mutfak dolapları. Tabi şeylerde, pervazlarında antresit renginde dizayn edilmiş. Gayet geniş, hoş bir salon, açık mutfak değerli arkadaşlar. Dış cepheyi gösterdik. Şu anda salon mutfağı da gösterdik. Merdiven altındaki lavaboyu da gösterdik. Tabi kapı gerçekten harika, çift açılımlı, gayet güzel bir kapı. Kapıyı şöyle açtığımızda değerli dostlar yukarı doğru çıkacağız. Yukarı, yani birinci kata çıkacağız. Birinci kata çıkarken alın kısımları beyaz granit, üstü siyah granit şekilde son derece geniş. Yani normalde villalarda bu kadar geniş merdiven yok. Yani 1.30'a rıhları 1.30 olmak üzere geniş, ferah merdivenler yapılmış. Spot lambalar verilmiş yukarı doğru çıkarken değerli arkadaşlar. Aplik lambalarımız da mevcut merdiven aydınlatması için. Gayet güzel, şık bir işçilikle yapılmış. Odaları çok büyük. Gerçekten odaları çok büyük. Şu anda koridor kısmına geldik. Yani hall kısmında 1, 2, 3 tane yatak odamız bu katta var. Ama ben genel banyoya girmek istiyorum. Genel banyo gerçekten çok güzel, çok geniş, çok büyük. Görmüş olduğunuz gibi şeffaf temper camla içinde karolaj olmak üzere güzel bir duşakabin yapılmış. Kulaç açtığımda gerçekten rahat bir şekilde manevra edebiliyorsunuz. Son derece güzel. Vitrifiye malzemesi keza öyle kaliteli kullanmış. Duşun içerisindeki döşenmiş olduğu fayans beyaz renk mermer görünümlü. Diğer taraflarda siyah granit malzeme kullanmış. Klozet alanımız, Hilton dolabımız, aynamız, aynanın üzerindeki lamba gerçekten şık. Şimdi <clears throat> birinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Çamsanın laminat parkesi döşenmiş. Gerçekten güzel. Gene spot lambalar, ortaya tekli avize, Fransız balkon. Gerçekten harika bir işçilikle yapılmış. Son derece geniş, son derece ferah. Birinci odamız bu şekilde. Hemen <laughs> ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde bir Fransız balkonumuz, bir de normal genel balkonumuz yola cephe. Aynı zamanda kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Yani olası doğalgaz geldiğinde bir tarafı kırmadan, dökmeden peteklerinizi bağlayıp hemen çalışır vaziyete getirebilirsiniz.
İkinci odamızı tanıttıktan sonra şu anda üçüncü yatak odasının içerisine geliyoruz değerli arkadaşlar. Hemen lambasını da yaktığımızda gayet geniş, ferah bir yatak odası. Tabi demin anlattım ya, balkona çıkışınız var. Burada da balkona çıkışımız var. Sinan kardeşim size etrafı da göstersin. Deniz manzarasını da bir göstersin. Balkonda oturduğunuzda denizi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yola cepheyiz, müstakil girişli. Yani müstakil bir villadan farkı yok değerli arkadaşlar. Aynen bu şekilde dizayn edilmiş havuzlu, gayet güzel, geniş, ferah. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra müştemilat kısmına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Yukarıya çıkarken gene son derece modern basamaklarımız, alüminyum korkuluklarımız devam ediyoruz. Aplik lambalarımız, spot lambalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabii biz 5+1 demiştik. 2 tane yatak odamız burada. Ekstradan bir mutfağımız daha var. Mutfağa girmeden genel banyomuza tekrar bir güzel bir banyomuz var burada. Birinci kattan aynı şekilde dizayn edilmiş. Gayet güzel, geniş, ferah bir banyo. Dediğim gibi yukarı müştemilat kısmına çıktığın zaman burada geniş bir hol var. Aynı zamanda terasımız, iki tane odamız olduğu için kumandaları görüyorsunuz. Bütün panjur sistemlerimiz kumandalı değerli arkadaşlar. Buraya da ekstradan bir mutfak koymuş. Neden bunu bir mutfak? Çünkü bu iki tane yatak odamız var. Bir tane genel banyomuz var. Çok da geniş bir terasımız var değerli arkadaşlar. Gerçekten Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik değerli dostlar. Değerli izleyicilerimiz, çok geziyoruz, çok geziyoruz. Ama bu genişlikte, bu lokasyonda, bu özelliklerde villa biraz zor bulunur değerli arkadaşlar. Mutfak alanını gördükten sonra hemen dördüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü yatak odamız son derece geniş, ferah. Görmüş olduğunuz gibi çatı katında olmamıza rağmen son derece yüksek tavan yüksekliği, spot lambalar, televizyon üniteleri gayet güzel. Şimdi beşinci odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Tabii koridor mutfağa gelirken direkt terasa çıkışımız var. Yani birileri odada yatarken odaya girmeden terasa çıkabiliyorsunuz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Şu anda 5. yatak odamızın içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi son derece ferah, geniş, güzel bir yatak odası. Aynı zamanda burada da terasa çıkışımız var. Şimdi terasa çıkıp videomuzu bağlayacağız. Değerli dostlar, burada gördüğünüz üzere son derece geniş bir terasa sahibiz. Tabi burada nedir bu malzeme? Isı pompası değerli arkadaşlar. Yani kalorifer tesisatları döşenmiş. Burada ısı pompasıyla ısınmayı sağlayabilirsiniz. İstenilirse buraya pergüle atabilirsiniz. Burayı da kış bahçesi yapabilirsiniz. Sinan şuradan gösterebilirsiniz. Bizim çatı kısmında hem çanaklarımız hem de güneş enerjisi ayaklarımız mevcut. Tabii onlar özel eşyaya giriyor. Dolayısıyla siz gelirken yorulmadan hemen güneş enerjisini takıp devam edebilirsiniz. Değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz.
Güzel bir konumdayız. İnönü Bulvarı'nın tam üzerindeyiz değerli arkadaşlar. Hemen minibüs hatları karşı yoldan, düble yol biliyorsunuz. Bilenler bilir dediğim için İnönü Bulvarı. Karşımızda petrol ofisi, hemen kurumsal marketler bize çok yakın. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumdayız. Denize nazır bir şekildeyiz. Yani denizi full gören bir yerdeyiz. Tabii 5+1 ekstradan da bir mutfak olmak üzere. Yani 5+2 5+2 diyebilirsiniz. Geniş salon, özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli, müstakil konumunda değerli arkadaşlar. Güzel bir villa sunduk. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı biz beğendik. Umarım siz değerli izleyicilerimiz de beğenmişsinizdir. Tabii fiyatını söylemem lazım. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın liste fiyatı 2 milyon 750 bin TL. 2 milyon 750 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.